Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün W S L'de bir kavramdan bahsedeceğim. W S L'de W S L'in kurulduğu hostla içindeki Linux çekirdeği arasında data paylaşımı nasıl yapabiliriz? Siz W S L'in üzerinde bir Linux çekirdeği ta-, e, kurdunuz, aktif ettiniz ve niçin bunun üzerinde bir işlem yapacaksınız? Ve burada sizin için en önemli olaylardan biri şu. Ben bu W S L'i kurduğum host'tan dataları alıp nasıl verebilirim? Bu çok önemli. Bundan bahsetmeye çalışalım ilk önce arkadaşlar. İlk önce gelelim. Benim bu Windows on bir makinemde W S L'de ben Ubuntu çekirdeğini kurmuştum. Bakın şöyle geliyorum, Ubuntu'yu arıyorum. Ubuntu'yu başlatıyorum. Bakın arkadaşlar, benim Ubuntu'm başladı. Makinenin Ubuntu olduğunu anlamak için ne yapabilirim? Şöyle bakın şu komutu çalıştırırım. Bakın neymiş? Ubuntu yirmi iki sıfır dört varmış makinemin üzerinde. Şimdi benim hedefim buradaki bu çekirdeğe bu host üzerindeki dosyalardan transfer yapmak. Şimdi ilk adımda ben burada şu ekranı temizleyeyim. Hangi dizinde olduğumu kontrol edelim. Bakın şurada Home Directory'sinde Linux Data diye bir kullanıcım var. Bu dizinin altındayım. Siz W S L'i bir host üzerine giydirip üzerine bir Linux çekirdeği kurduğunuzda sizin hostunuzun C drive'ı otomatik bir şekilde kurduğunuz Linux çekirdeğine mount ediliyor. Yani bağlanıyor. Peki bunu nasıl görebilirim? Bakın şöyle görebilirim arkadaşlar. Gelirim benim Linux'ümde şöyle çalıştırdığımda benden super user, super user password istiyor. Bunu giriyorum. Bakın arkadaşlar, burada neyi görüyorum? Benim mount edilmiş Windows'umun dosyalarını görüyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim Windows dosyalarım. Peki daha ötesine nasıl gidebilirim? Şöyle yaparım. C diyelim. Bakın C'den sonra şöyle users diyelim. Olmadı, şurayı bozduk. Users diyelim. Users'tan sonra Linux data mıydı? Linux data diyelim. Desktop diyelim.
Bakın arkadaşlar, ben şimdi Linux çekirdeği üzerinden gelip dizinleri sorguladığımda desktop'ın altında linuxdata T X T, Ubuntu nokta T X T, Debian T X T'de üç tane dosya görüyorum. Bakın bu üç tane dosya burada. Yani ben ne yaptım burada? Linux çekirdeği üzerinden benim hostumun masa üstündeki dataları görebiliyorum. Doğru mu? Heh. Yani buradaki sadece burası mı? Hayır. Benim C drive'ımın içindeki bütün dataları görebilirim burada arkadaşlar. Peki kopyalama işlemini nasıl yapabilirim? Şöyle geliyorum. Burayı hemen sildim ekranı. Bakın copy komutu, bu C P komutu bizim Linux üzerinde kullandığımız kopyalama komutu. Kopyalamayı nasıl başlatıyorum? Bakın mount dizini var Linux'ta değil mi? Mount edilmiş drive'ları göstermek için. Buraya geliyorum. C diyorum. Bakın. Sonra şöyle users linuxdata, ondan sonra desktop, desktop'ta da Ubuntu T X T diye bir dosyayı alsın. Şöyle kopyalasın. Nereye kopyalasın? Benim bulunduğum ana dizine kopyalasın. Buraya bir nokta koyarak benim bulunduğum ana dizine kopyalasın diyorum. Ne oldu? Dosyayı bulamadık mı? Yanlış mı yaptık? Şurayı küçük büyük yaptım galiba. Şurayı küçük yapalım. Evet. Oradaki C'yi, şuradaki C'yi küçük yapmışım, büyük yapmışım. O yüzden olmadı. Ha şimdi ben kendi dizinimde L S yaptığımda bakın burada Ubuntu T X T diye bir dosya var. Ubuntu T X T'nin içini açayım. Bakın gördünüz mü? Şu an bu dosya benim neyimde? Ana dizinimde. Yani ben bu dosyayı host'tan bu dosyayı kopyalamış oldum. Bu şekilde ne yapabiliriz? Dosya sistemini kullanarak dosya sistemin üzerinden dosyaları kopyalayabiliriz. Peki başka bir metot var mı? Başka bir metot kullanabilir miyiz bu kopyalama işlemi için? Bu anlattığım birinci metottu. İkinci metoda geçelim. Bakın şununla yapabiliriz. Göstereceğim. Bakın arkadaşlar. OpenSSH server'ını kurarak bu makinenin üzerinde bu paylaşım bu şekilde de yapabiliriz. Bakın geliyorum. Bakın şu komutla geliyorum. OpenSSH servisini Ubuntu çekirdeği üzerinde kuruyorum.
Anlaşmayı burada, yani indirmeyi kabul ediyorum burada. Yes deyince aklıma hemen anlaşma geliyor. Kurulum işlemi bitsin. Kurulum bitti. Kurulum bittikten sonra S S H servisimi arkadaşlar aktif edeyim hemen. Şöyle başlatıldı. Şu şekilde de bir durumunu kontrol edeyim hemen. Bakın S S H servisim çalışıyor şu an gördüğünüz gibi. Buraya kadar tamam mı? Bir küçük işlem daha yapacağım arkadaşlar. Ne yapacağım? Bak, hemen onu da göstereyim. Şu dizine gidiyorum. Bakın bu dizine gideceğim. Bu dizinde küçük bir yere edit edeceğim. Bakın geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hemen göstereceğim size. Hı. Şurada arkadaşlar permit login bulabilirsem eğer. Permit login yes. Heh. Burayı yapacağım ve burayı şöyle geliyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki ifadeyi böyle yes yapıyorum. Bakın permit login root login yes yaptım. Sonra geliyorum. Password ile authentication olabilmesi için şuradaki, bakın arkadaşlar, şunu da kaldırıyorum. Burayı kaldırmam, bunu enable etmek demem. Hemen bunu yaptım. Bunu kabul ediyorum. Buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Süper. Bu işlemleri yaptım. Şimdi ne yapacağım? Gerekirse servisimi ne yapabilirim arkadaşlar? Bir restart edebilirim. Durumunu sonra tekrar şöyle kontrol edelim. Bir sorun olmasın diye, çünkü yapılandırma dosyasında çalıştım. Şimdi I P adresimizi kontrol edelim. Ubuntu üzerinde I P adresini şöyle kontrol edebilirim. Bakın Şu komutla I P adresimi kontrol edebilirim. Neymiş I P adresim burada? Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, I P adresim şu. yüz yetmiş iki on dokuz yirmi beş iki yüz on yedi. Tamam mı? I P adresim bu. Şimdi bu I P adresiyle ne yapacağım? Geleceğim, bağlanacağım arkadaşlar. Neyle bağlanacağım? Bir tane herhangi S S H yazılımıyla olabilir. Ben burada WinSCP kullanacağım. Bakalım hemen. Geliyorum bakın. Burada WinSCP'yi açmıştım. Şey, daha önceden kurmuştum. WinSCP yazılımını çalıştırıyorum. Bir kere açmam yeterli. Şunu kapatayım. Evet, hostumu yazıyorum buraya. Bakın yüz yetmiş iki on dokuz yirmi beş iki yüz on, iki yüz on yedi. Kullanıcı adım neydi? Linux Data. Cihazdaki şifrem vardı. Ubuntu'dan bahsediyorum. Ubuntu üzerindeki kullanıcı adı şifremi yazıyorum. Login olacağım. Evet. Oturumum açıldı. Bakın arkadaşlar, ana dizinim açıldı. Yani kullanıcı oturum açtığım kullanıcının ana dizini açıldı. Ne oldu şimdi? Ben, burası benim desktop'ım, yani hostum. Windows on birimin desktop'ına geliyorum. Bakın üç tane burada dosyam var değil mi? Linux datayı böyle çekip atıyorum. Bakın Debian'ı da çekip atıyorum. Bu dizine üç tane dosya attım değil mi? Heh, şimdi burada geliyorum. Çünkü ana dizinim neresiydi arkadaşlar? Bakın ana dizinim neresiydi? Ana dizinim burası değil mi? Heh, şimdi geldim burada dizinin altındaki dosyaları gösterdiğimde üç tane dosyayı da attım buraya. Şimdi ne yaptık? Hostumuzla hostumuzun üzerindeki Linux çekirdeği arasında data paylaşımı yaptık. İki metotla yapabilirim dedik. Neydi? Birinci metot dosya sistemi üzerinden benim Linux çekirdeğini kurduğum hostla Linux çekirdeği arasında C drive'ının mount olduğunu söyledik ve bunun M N T, M N T dizinine mount edildiğini söyledik. Buraya gittik ve C drive'ımızın içinden dataları komut satırı yani C L I üzerinden kopyalayabiliriz dedik. İkinci metotta ne yaptık? Geldik cihazımızın üzerine, yani Linux çekirdeğimiz Ubuntu'nun Ubuntu'nun üzerine e, S S H server'ı kurduk. Bu S S H server'ında iki tane küçük ayar yaptık. Bu ayarları yaptıktan sonra geldik WinSCP bir tane client yazılımıyla ne yaptık arkadaşlar? Ubuntu çekirdeğimize bağlandık ve hostumuz üzerinden ne yaptık? Data paylaşımını yaptık. Ha, bunu tam tersi yapabilir miyiz? Yapabiliriz tabii ki arkadaşlar. Geliriz burada örnek veriyorum. Şöyle düşünün. Ben buraya gelip bir tane touch komutuyla bir dosya oluşturayım mesela. Şöyle. Doğru mu? Burada bir dosya oluşturun. Bakın benim burada şu an burada bir tane dosyam var. Bunu da edit edeyim hatta.
Şöyle merhaba Linux yazayım. Bu dosyayı buraya kaydettim. Doğru mu? Heh, şimdi burada dosyam ne? Linux T X T böyle bir dosyam var. Merhaba Linux yazdım. Dosyam nerede? Burada değil mi? Bakın burayı fresh edeyim. Burada. Bu dosyayı şimdi ne yapayım? Çekirdekten buraya taşıyayım. Bakın dosya buraya geldi. Yani bu kopyalama işlemini ne yapabiliriz? Tek yönlü değil, değil mi? Çift yönlü de yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün size W S L kurduğumuz hostla onun üzerindeki Linux çekirdeği arasında data paylaşımını nasıl yapabileceğimizi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim.